Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Brawl Stars görevlerini elliye kadar kastık. Bibi'nin brawlpass kostümünü alacağız ve efsanevi star hediyemizi açacağız. Bakalım efsanevi star hediyemizde ne çıkacak, çok ama çok merak ediyorum. Sizleri bekletmeden hemen videoya geçiyorum. Hadi bakayım kardeşim. Evet, emoji aldık aga. Rozet pardon. Hadi bakayım, bir şey verir misin? Bir şey verir misin? Bir şey verir misin? Vermedi kanka. Destans. Ver. Yani gizemli olabilir de olmadı ya.
Icardi bilmiyorum diyor.
beş yüz X P verdi. Ne yapayım X P? Evet, burada yirmi elmas alıyoruz aga. yirmi elmasımızı alalım. Elmas gerçekten iş yapıyor. yüz mücevher alıyoruz. Bir yüz mücevher daha alalım. Evet, rastgele star hediyemizi açıyoruz. Bakalım rastgele star hediyesinden çıkacak. Merak ediyorum. Hiçbir şey gelmedi.
Sorry, noob. I like that one. Pew, pew, pew.
iki bin altınımızı alıyoruz. iki bin altın gerçekten iş yapıyor. Hadi bakayım kardeşim. Yeni oyuncu simgesini de alıyoruz. Mecha. Güzel bir simgeye benziyor. Destansı, destansı, destansı. Yapma be oyun. Vallahi bir gizemli yap ya. Vallahi bir gizemli yap ya. Evet, iki yüz kredi alıyoruz aga burada. iki yüz kredi. Cordy bin dokuz yüz on oldu. Cordy'yi bugün iki bin iki yüze kadar yükseltebiliriz herhalde.
İnandım inandım tamam.
Süper Ender. Abi bir şey ver ya. Vallahi bir şey ver ya. bin altın. bin altın daha alıyoruz aga. iki bin altın aldık. Evet, Cordy iki bin yüz on oldu. Cordy iki bin yüz on oldu. Çok az kaldı arkadaşlar. Cordy'yi açacağım ya. Vallahi önümüzdeki sezon net açarım ya. Evet, brawlpass kostümünü alalım. Gerçekten çok güzel bir kostüm ya. Vallahi var ya. İnanılmaz kostüm aga. Harbi çok beğendim kostümü. Siz de buraya kadar izlediyseniz like atıp kanala abone olursanız çok ama çok mutlu olurum. Şimdi seçi yapalım kanka. Şimdi seç yapalım. Evet arkadaşlar. Efsanevi star hediyemizi açmaya ne dersiniz? Evet, zaman kaybetmeden açacağız. Bakalım efsanevi star hediyemizden ne çıkıyor? Çok ama çok merak ediyorum. Harbi güzel bir şey ver be oyun. Bakın arkadaşlar, son dönemlerde gerçekten bana e, bir şey vermiyor oyun. Bu şanssızlığımı artık kırmak istiyorum. Ciddi anlamda söylüyorum, bu şanssızlığımı artık kırmak istiyorum. Her zamanki yaptığım büyüyle aşmak istiyorum. Belki bu büyü bu sefer işe yarar. Herü merü. Epetua sepetua mepetua. Gel ha, hadi bakayım kardeşim. Ne geldi, ne geldi, ne geldi? Balina bekçisi Nita mı? E, kostüm ne alaka ya? Balina bekçisi Nita ne abi ya?
Messi derin düşüncelere dalmış gibi.
Ne bileyim, bir savaşçı falan verseydin, bir şey verseydin. Balina bekçisi Nita'ymış. Ne yapayım balina bekçisini ya? Arkadaşlar oradan balina bekçisi Nita'yı aldık geldik. Bildiğiniz üzere aşamalısezonu yenilendi. Tekrar altın birden başladık. Ve dört beş maç kazandık arkadaşlar. Pro Pass'e bakalım. Pro Pass'te neler varmış çok merak ediyorum. Evet, bir rastgele star hediyesi.
Bir şey vermedi. Normal. Normal artık normal karşılıyorum aga. Harbi normal karşılıyorum. Propes kostümü yükseldi. Kostümü de yükselttik aga. Saldırı efekti geldi arkadaşlar. Saldırı efekti geldi. Tamam. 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 Evet. Rastgele star hediyesine bakalım ne geliyor. Ya abi niye bir şey vermiyorsun oyun ya? Aşamalı ödülüne bakalım. Aşamalı ödülüne ne gelecek? Çok merak ediyorum. Oyuncu simgesi geldi. Ya abi bu ne ya?
Niye yapıyorsun? Be yapma be sevgili hocam.
Arkadaşlar efsanevi açabilmem için otuz elmas vermem gerekiyormuş. Yani bu video için otuz elmas veriyorum arkadaşlar. Siz de artık like atın abi videoya. Vallahi like atın ya. Like atın abi ya. Bak o otuz elmas verdim. Harbi otuz elmas verdim ya efsanevi için. Oyun bak. otuz elmas verdim bak. Bu sefer bir şey ver be. Harbi bir şey ver ya. Ciddi anlamda söylüyorum. Bu sefer bir şey istiyorum senden ya. Herru meru deyip açmayacağım bu sefer. Yani demek ki iş yapmıyor bu aralar Herru meru. Arkadaşlar benim yoğunlaşmam gerekiyor biraz. Yoğunlaşmam gerekiyor. Acaba suyu diyerek açsam gelir mi bir şey? Hadi bakayım kardeşim. Bunu Cristiano Ronaldo için açıyorum. Hadi bakayım kardeşim. Sü ne geldi ne geldi ne geldi? Yıldız gücü, hava üstünlüğü. Ya başlarım hava üstünlüğüne ya. Ya ne hava üstünlüğüymüş ya. İstemiyorum kanka hava üstünlüğünü falan. Başkasının olsun hava üstünlüğü ya. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz üzere Bibi'nin Brawl Pass kostümünü aldık. İki tane efsanevi star hediyesi açtık. Yani istediğimiz şeyler çıkmasa da sonuçta bir kostüm ve bir yıldız gücü aldık. Siz de videoyu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.